konuşalım çünkü e, sevgili İlkay sayesinde biz uzunca <laughs> bir süre işlediğimiz, e, benim hiç sevmediğim e, konulardan biriydi bu Yağmur Aşık, Emre Aşık kavgaları, e, çocuklar.
Okuyacağım onu. Şimdi ben e, son günlerde yine gündemde Yağmur Aşık'ı ben birçok programda gördüm. Erol Köse'nin programında gördüm en son. Emre Aşık'la ilgili e, bayağı bir konu. Yani bu kadar nefret, kin, öfke o çocuklar varken bir de dinmiyor da. E, araya cinayet işte planlaması vesaire. E, en sonunda ya evet avukatı devreye girdi.
Şimdi en son bu avukatı, Emre Aşık'ın avukatı ve Emre'yi e, nasıl öldüreceklerine dair planlarını e, şu anda halen cezaevinde tutuklu olan biri e, itiraf ediyor.
Evet. Plan.
Artık itiraf mıdır, itiraftır.
Ağır cezada yargılanacak haberi. Evet.
E, da, onlar şikayetçi oldular, dava açıldı. Ben e, yani bu olaydan
Bu olay nereye gider Ali abi?
kolay kolay yırtacağını sanmıyorum. Çünkü e, bu Yağmur Aşık, ya biz bu konuyu işte arada aylar geçti, unuttum. Ben ne bir gün baktım sosyal medyamın D M'sinden bana bir hakaretler, bir tehditler, bir küfürler.
Evet.
Baktım hesaba, kimsin sen dedim. Yağmur Sarnıç, Yağmur Sarnıç mı soyadı? Aşık mı? Boşanmadılar.
Yağmur Aşık şu anda. Evet, evet, biliyorum.
Evet. Boşanmadılar ama biz de Kartepe'de tatildeyiz. Pandemi dönemi. Ya şimdi bana yazdıklarını gidip e, savcılığa bildirecek durumum yok. Sokağa çıkma yasaklarının olduğu dönem.
Evet.
Yani beni bu kadar tehdit eden, bana bu kadar hakaret yağdıran o avukata ve Emre'ye neler yapmaz? Yani o gündemde de değil. Arşivden herhalde YouTube'dan buldu, seyretti. Ben de İlkay'ın telefonunu verecektim. Sen İlkay
<laughs> Ara diye.
<laughs> muhatabın İlkay. Avukatı kulakları çınlasın. Yani kadın hakkında da çok e,
Yine burada da olan çocukları oluyor Ali abi.
ama yani ben e, bu konuda e, yani o avukatın anlattıkları, mahkemeye sunulan deliller e, kolay kolay yırtacağını düşünmüyorum.
Yani yine çocukları oluyor.
İsterse e, sadece uçan kuşa şuraya buraya değil, Süveyş kanalına çıksın, sonuç değişmez. Bu ülkede e, yargı varsa olduğunu düşünüyorum hala.
Evet.
Evet.
Çünkü biraz karışık yani işte evinde e, karşı tarafın ajanları var vesaire, tehditler var. Karışık bir olay inşallah e, o çocuklar en az zararla kurtarırlar bu olayı ki uzayacak gibi de bir durum var Ali abi, bilmiyorum.
Yargı işinden çıkar. Evet.
E, yine aynı şeye geldik. Karı koca ayrılıyor, anne baba ayrılmıyor.
Bu böyle bitmez.
Bitmez, devam edecek gibi.